Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hakkı bu mu buz?
Ne?
Patates kızartması yapacağız. Hop yavaş. Apo. Bugün de alalım şoktan. Evet. Şunlarla hemen. Bunlarla da işimiz var şimdi. Hakkı.
Ne?
Arkadaşlar patatesleri soyup e, buzlu suya koyacağım. Hakkı.
Bakalım bakalım bakalım. Aa.
Yok mu?
Sıcak su kaynattım burada anne.
Tamam anneciğim. Dök annem bana kahvemi. Kahve suyumu. Tutturdular. Burger King gibi patates. Burger King gibi patates. Ne? Öyle bir şey demedim diyor. Sen demedin zaten.
Ne oluyor?
Anne yalan konuşuyor mu? Benim İrem böyle şeylere meraklı. Videolar izler, yabancı kanalları, Türk kanallarından. Böyle neydi o?
Ne?
Bu kimi? Kurabiye.
Lütfen kurabiye.
Şimdi bunları şöyle bir yıkatıp sonra dilimleyip arkadaşlar yıkayacağım, şöyle suya atacağım. Ondan sonra sağ ol anne. Dilimleyip e, tekrar aynı suya bırakacağım. Güzelce yıkayacağım böyle beyaz nişastası çıkmaya, çıkmayana kadar. Aynen tepsiye, havlu kağıda üstünde bezle de kurulayacağım. Suyunu alacağım. Ondan sonra da buzdolabı poşetine buzluğa. Şöyle bir saat fazla fazla yapacağım ki İrem de geldiğinde zaten böyle de buzluğa konuyormuş. Çıkardıktan sonra pardon kurulayıp unla karıştıracağım poşette. Şimdi aşama aşama göstereceğim. Bakalım biz de bir test edelim değil mi? Yağ çekiyor mu fazla? Tadı nasıl?
Şöyle dilimler haline getireceğim arkadaşlar. Tekrar buzlu suyun içine. Evet, patateslerimizi doğradık. Bir yirmi dakika, o bayağı soğuk. Suda kaldı arkadaşlar. Bayağı da bir nişasta attı. Böyle karıştıra karıştıra. Aynı eşitte doğramaya çalıştım patatesleri. Su zaten demir demir. Oo, hiç buz koymaya <laughs> bile gerek yok. Elimi görüyor musunuz? Şu an donma işlemine geçmek üzere elim. <laughs> Hop. Şöyle tepsime havlu kağıt da harcayabilirsiniz. Havlu kağıt ıslandıkça atabilirsiniz. Benim zaten var şimdi yedekte havlular. Evet, ben biraz uğraşmayı seviyorum mutfakta. <laughs> Yani bu yemek yapmak açıkçası beni sıkmıyor. Yani iş sıkıyor da. Şimdi orada süzülürken altında şöyle de havluyu kapayacağım. Suyunu alacağım. Temiz çöp poşeti kullanabilirsiniz. Ben şöyle biraz büyük poşetlere delik olmayan kullanacağım ki unlayacağım ya arkadaşlar. Unlayacağım için iki poşet kullanacağım. Kurladıklarımı poşete. Evet. Yarı patatesi kurladım. Havlum da zaten biraz ıslandı. Şimdi havluyu değiştireceğim. Şimdi kararmasın. Hemen bunu buzdolabı poşetine alacağım. Şimdi buradan Şöyle. Çok da aşırı değil. Bunu iki yemek kaşığı un yeter yani. Ee, dört, dört patates olarak düşünelim. Büyük dört patates olarak. Hiç başka bir işlem yok. Bu şekilde karıştırıyoruz. Balık, ciğer nasıl unluyoruz poşette? Böyle yavaş yavaş çevirelim ki patatesler de kırılmasın. Evet arkadaşlar, aynen böyle bu şekilde oluyor. Şu an dibinde fazla un da yok. Göstereyim poşeti. Tamamen patatesi aldı onu. Aslında böyle poşetle de koyabilirim. Zaten kızartacağım için onu. Yine de alayım. Nasıl olsa İrem için koyacağız. Biliyorsunuz çocuklar çok seviyor. Her türlü yöntemi deniyorsunuz evde. Şimdi bunu böyle bir koyuyorum. Güzel donsun diye böyle fazla şişman yapmadım bunu. Böyle böyle poşetleyip koyacağım. Aynı şekilde diğerine de iki kaşık un koyuyorum. Biraz tepeli oldu. Biraz da kolaç tutayım bari arkadaşlar, mayalı. Hemen kızartırım şimdi hamuru. Onlar biraz donana kadar bu mayaya gelir. Biraz süt koydum. Maya, toz şeker, tuz.
Şöyle cıvık bir hamur. Hiç elinizi bile sürmenize gerek yok. Bak şu an patatesi dört gözle bekliyor. Hamura geçtim arkadaşlar. Zaten cıvıktı biliyorsunuz hamur. Böyle yani elleriniz de bulaşmıyor açıkçası. Büyük de kesebilirsiniz. Bakın uzaktan arkadaşlar biraz yanık gibi gözüküyor ama ışık yanıltıyor yani. Evet. Şimdi hemen çabuk çabuk alayım ben bunları. Patateslere geçiyorum. Çayım da demlendi bu arada. Çok iyi oldu. Hem de e, online destekle görüştüm YouTube'un arkadaşlar. Biliyorsunuz abone sayısında tamamen neredeyse duraksadı. Birazdan konuşacağım. Ben Hakkı'yı doyurmak istiyorum. Hemen. Yani böyle bir on beş yirmi dakika kalsaydı çok iyi olacaktı ama okula gidecek, acıktı.
Evet. Bakalım ne alemde. Şimdi ben bunu deniyorum. Az bir çıtırlık var. Demek ki bunun iyice donması gerekiyor buzlu. Evet. Sadece eli ayağı düzgün. O zaman ne yapacağız? İrem gelince deneyeceğiz. Deneme yanılma, deneme yanılma. Hakkı. Gel annem. Bir şeye bakalım. Hmm. Hakkı.
Ne?
Gel pişiyi deneyelim.
Pişik mi?
Hı hı. Sıcak değil mi? Biraz beklemesi lazım. Kapıyı kapat. Çay bardağı ver bana. Ben çay koyayım. Hadi afiyet olsun. He? Evet. Arkadaşlar görüştüm müşteri temsilcisiyle. Ama müşteri temsilcisi. YouTube destekli. Ee, böyle sorunların yaşandığını bayağı bir ilgilendi açıkçası. Kontrol etti. Bir terslik görmediğini söyledi ama dedim ki haftalardan beri bir terslik var. Şimdi ben e, kanal arkadaşlarımıza gidiyorum mesela. İşte e, destek karşılığı destek istiyorsunuz. Daha önceden de söylüyordum size. Bu kanallar arasında oluyor. Abone oluyorsunuz. Karşı tarafta size oluyor. İzlerseniz, desteklerseniz zaten yorumunuzu bırakırsanız görüyorlar. Gelen geliyor. Gelmeyene bazen gözlemliyorum. Ben de çıkıyorum abonelikten.
Neyse. Sabah inanır mısınız? Yerli yabancı otuzu aşkın kanala gittim ve bana dönüş sağlandı. Geldiler. Görüyorum zaten ben izlendiğini. Evet, takipte ettiler. Ben de takibimi verdim onlara. Ona rağmen arkadaşlar artış olmuyor. Yani gerçekten çok enteresan. Nasıl olmaz? Yanımda insanlar abone oluyor. Mesela pazara gittim, pazarda. Yok, artış yani oraya yansımıyor. Bildiğiniz durdu. İşte bakıyorum diyorum yarım saat ve onlarla da bunu konuşuyorum. İşte on altı kişi gelmiş. Bir saat sonra bir giriyorsunuz on sekiz kişi yok. İşte bir saat sonra giriyorsunuz aynı sayıda, böyle bu şekilde yani on on beş tekrar eksi. Yerinde kalıyorsunuz. Ama imkansız bir şey. Hele bu sabah mesela özellikle test ettim kanallara gidip. Ha, bu kanalların da bir getirisi olmaz, şöyle olmaz. Ee, yirmi kişiye gidersiniz, e, takip edersiniz, abone olursunuz. Belki iki kişi içinden sizi izler. Bu maalesef böyle. Yani sadece abone sayısı durur orada. Hani diyoruz ya aslında orijinal, e, izleyenler tabii ki de kanalı olmayan genelde sizler oluyor. Tabii şimdi, e, haksızlık da olmasın. Kanalı olup da gerçekten de tabii izleyenler var. Sonuna kadar desteklerini veren. Ama çoğunluk değil, onu demek istiyorum. Biraz daha takip edeceğiz. En azından böyle bazen işte görüşerek, işte sürekli, e, iletişimde olarak onlarla, e, sorunlar çözülüyor ama yani zamanınızı alıyor. Ama sonra yine aynı şeyler yaşanıyor yani. Bir bakalım. Bir bekleyelim dedim artık. Bazı linkler gönderdi. Böyle lokma anneciğim pişe. Arkadaşlar böyle. İnşallah sorunlar çözülür. Ben de şimdilik size veda ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.